Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Rocktech Akademi'den Furkan. Bugün sizlere mesafe sensörünün tanıtımını yapacağım. E, mesafe sensörümüz bu şekilde. Mesafe sensörünü arabalarda işte park sensörü olarak kullanabiliriz ya da otomasyon fabrikalarında, seri üretim fabrikalarında, hatta buzdolabında bile kapağın açıp kapanırken işte ışığın sönmesini, yanmasını sağlamak için kullanabiliriz. Hadi bunu ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Evet, bugünkü inceleyeceğimiz mesafe sensörü H C S R sıfır dört. Bu sensörümüz transmitter denilen bu uçtan ultrasonik dalgalar göndererek, mesela nesne olsun Arduino'muz, Arduino dalgamız çarpıyor, geri geldiğinde receiver denilen bu uca giriyor ve mesafe sensörü, sensörümüz aradaki süreyi hesaplayarak nesnelerin ne kadar uzaklıkta olduğunu bilgisini bize aktarıyor. Bu şekilde. Bu ultrasonik şekilde dalga göndererek çalışıyor ama mesafe sensörleri lazer şekilde de gönderiyor. İşte ses olarak gönderiyor ya da değişik türde ışık olarak da bize nesne ve sensör arasındaki uzaklığı bilgisini aktarabiliyor. Ayrıca V C C pinimiz var. V C C'ye beş volt bağlayacağız. Trig ve Echo pinimiz var. Bunları ise Arduino üzerinden yazdığımız kodda atadığımız pinleri bağlayacağız. Ve G N D'miz var. G N D'ye ise topraklamayı bağlayacağız. Evet, bu şekilde geçelim montajına. Evet, başlayalım montajımıza. Sensörümüzü breadboard'a takıyorum. Her zaman kırmızıyı artıya bağlayalım. Bunu alışkanlık haline getirirsek kolay kolay yanlış bağlamayız. Siyah G N D'ye bağlayalım. Dur, önce bunları bağlayalım, ondan sonra bunları bağlayamayız. Bunlar önemli değil. Evet, sarı mavi oldu. Gelelim Arduino üzerindeki montajına. Kırmızımızı V C C'mizi yani beş volta bağlıyoruz. G N D'mizi G N D'ye bağlıyoruz. Topraklamamızı çektik. Trig ve Echo'yu Arduino üzerinden yazdığımız koddaki pine bağlıyoruz. Sarı olan trig şöyle gösterebilirim. Şu şekilde. Çok iyi. Ben trig'i dokuza atamıştım. O yüzden dokuza takıyorum. Echo'mu ise ona atadım. O yüzden bunu da ona takıyorum. Ve taktım. Evet. Arduino'yu da bilgisayara bağlayıp ufak bir deney yapabiliriz.
Ufak bir deney yapmadan önce burada videoyu bölüyorum. Kodumu anlatayım size. Burada trig ve echo'yu tanımladım. dokuz ve on olarak tanımladım. Ben size bunu sıfırdan on üçe kadar istediğiniz değeri atayabilirsiniz. Değişkenlerimi girdim. Void setup kısmında trig pinimi output, echo pinimi ise input olarak tanımladım. Neden trig out, echo input diye soracak olursanız, trig pinim Arduino'dan mesafe sensörüne sinyal gönderdiği için, yani Arduino'dan sinyal çıktığı için trig pinimi out, çıkış, output olarak tanımlıyorum. Echo ise bunun tam tersini yapıyor. Yani mesafe sensöründen Arduino'ya sinyal gönderiyor. Arduino sinyal aldığı için giriş, yani input olarak ayarladım trig ve echo'mu. Void loop kısmında fonksiyonlarımı girdim. Bu şekilde burada sıfır nokta sıfır otuz dört sorulmuştu. Ee, bunun sebebi ışık hızından dolayı. Bunun için ayrı bir video yapmak lazım. Burada serial monitöre yazdıracağımız ifadelere giriyoruz. Delay ile kapatıyoruz. Her bir saniyede bir burası tekrar ediyor. Daha hassas bir değer istersek şurayı mesela beş yüz yapabiliriz. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şu anda ekranın yarısını gördüğünüz gibi kodumu yükleyeceğim. Kodum bu şekilde. Eğer kodla ilgili ya da mesafe sensörü veya Arduino ile ilgili herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince tüm yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Kodumu yüklüyorum. Kodum loading ve yüklendim. Evet, bakalım çalışıyor muymuş. Serial monitörümüzü açıyoruz. Mouse'umu bir nesne olarak tanımlayalım. Serial açamadık. Heh. Şimdi açtık. Yes, geldi. Evet arkadaşlar, mesafe sensörümüz çok stabil ve güzel bir şekilde çalışıyor. Sıkıntımız yok. Hadi bir deney yapalım. Benim karışım yirmi santim. Bunu ezberlemiştim. Çoğu zaman lazım oluyor. Deneyelim bakalım doğru muymuş. Şöyle yaptığım zaman yes, yirmi, yirmi bir. O da elimin arasındaki çıkıntılardan kaynaklanıyor. Ara sıra elliyi falan görüyor olabilirsiniz çünkü e, ya parmağımın arasından kaçıyor, arkadaki duvara çarpıyor ya da üstünden falan gidiyor, elim küçük olduğu için. Tamamdır. Doğru. Mesafe sensörümüz stabil ve güzel bir şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, mesafe sensörümüzün tanıtım videosu burada bitmiştir. Ben yaparken çok eğlendim ama siz de eğlenmişsinizdir. Ya da bilgilendirmişsinizdir diyeyim. Ee, dediğim gibi yorumlardan yazarsanız mesafe sensörü ile ilgili sorularınıza ya da Arduino ile veyahut kanalın nasıl ilerleyeceğine dair tüm sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Like atmayı, abone olmayı ve zil açmayı unutmayalım. Teknolojiyle kalın, Rocktech Akademi ile kalın.